Herkese merhaba çocuklar. Gazel'le Taha'ya şifreli oyun hazırladım. Buraya yazdım. Bakalım Gazel'le Taha şimdi. Gazel, Taha.
Efendim.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz.
Oturuyorduk yani.
Bak şimdi ben sizin küçük odaya gidin. Orada bir şey yazdım tamam mı? Duvarda bir yazı var.
Televizyon izliyorduk.
Gidin, gidin, gidin.
Neyse.
Orada bir yazı var. O yazıyı okuyun.
Hediyeyle uğraşmak için
Bir dakika.
Okuyun.
Hediye için şifreyi çöz. İlk önce beş çekmeceli renk renk mavinin içinde.
Hadi şimdi siz bu şifreyi çözdüğünüz an eee, benden hediye alacaksınız tamam mı? Çözmeye başlayın.
yani burası oldu mu acaba? Aha burada bir şey var.
Bir dakika.
Buldun mu?
Evet buldum.
Tamam devam et.
Oku bakayım ne yazılmış. Arkadaşlar ben birinci sınıf
Eğer bunu bulduysan şimdi altı cam üstü camı bul.
Ben birinci sınıfa gidiyorum.
Salonda bir tane var.
Arkadaşlar ben birinci sınıfa gidiyorum ama yavaş okuyorum.
Bunu bulduysan şimdi diğer şifre için kirli elbiselerin. Buraya bitiyor bir dakika.
Aha.
He dur.
Burada. Bir şey.
Yok bu da değil.
Aha.
Aa burada.
Orada.
Bulamadınız. Kirli elbiseler diyorum ama.
Aha.
Ha dur.
Kirli elbiseler.
Dur bu burada kalsın.
Kirli elbiseler.
Tamam mı dur.
Kirli, kirli elbiseler ne olabilir ki?
Nerede?
Yok. Nerede?
Yok.
Nerede? Nerede ya? Nerede? Hop. Hop.
Yok.
Yok, yok. Burada da yok. Nerede?
Bunun altında mı anlamadım ki.
Burada karınca var. Altında mı? Karınca var bir tane orada da.
Yok canım altında mı olur?
Ya nerede bu? Buradaysa.
Yok canım. Değil.
Nerede ya?
Burada değil.
Sepet diyor. Kirli sepeti diyor.
Heh buldum. Gözümden kaçmış. Bunu bulduysan şimdi en çok olduğun olduğun bulunduğun yerde iki kapaklı.
Durdu.
Aha.
Neresi?
İki kapaklı, iki kapaklı.
Neresi? Durdu. İki kapaklı.
Burası mı acaba?
Kapaklı burası var.
Kapaklı diyor. İki kapaklı diyor.
Altında mı?
Arkadaşlar. Nerede? Bulamıyoruz.
Bir dakika yeniden arayacağım. Tağının şeyleri var burada.
Arkadaşlar. <laughs> Şöyle ben ablamı çekeyim. Bunda ne yazıyor?
Sen altına falan baksana.
Yok. İki kapaklı diyor.
Aynen iki kapaklı burada ama iki kapaklı.
İki kapaklı.
Dur. Ha burada bizim kitaplar var. Ee,
Yok. İki kapaklı.
aha. Burada da iki kapak var.
İki kapak diyor ama.
Dur.
Bunu da bulduysan
Aha.
şimdi
Yo bu mu?
kendini şuradan yer.
Aha. Bunu bulduysan şimdi en sevdiğim, en sevdiğin oyuncak. En sevdiğin oyuncak nerede?
Şimdi en sevdiğim oyuncak benim ne?
Ee, benim en sevdiğim oyuncak Barbie'dir. O zaman Barbie'lere bakacağım bir dakika.
Ablam burada.
Aha! Ya, buraya bakıyorum onu görmedim. Ne kadar şey. Bunu da bulduysan şimdi kendini gördüğün yer. Ayna.
Ayna. Ayna.
Var mı? Ha, dur. Öbür ayna. Öbür ayna. Nerede?